Dökülme önleyici bir şampuan problem yaşatabilir sprey. Jilet kullanmak yerine hem yağlamayı önleriz hem de İbrahim Çevik 10 yıla yakındır bu mesleği yapıyorum.
Saç yağlanmasına ne iyi gelir?
Saç yağlanmasına ne iyi gelir? Saç iki şekilde veya iki farklı şeyle yağlanmasına önlem alabiliriz. Bir, yıkamayla alakalı. Saçımızı her gün yıkarsak çok fazla yağlanır. Bazı insanlar yıkadıkça her gün saçın yağlanmayacağını söylüyorlar. Aksine saçı 2 günde bir tek şampuanla yıkadığımız zaman yağlanmasına önlem alabiliriz. İkinci olarak onun için de bir şampuan önerebilirim. Home serisi var. Home Light şampuan. Saç yağlanması için önleyici bir şampuan. Onu kullanabilirsiniz. Yani düzenli olarak yıkadığımız zaman yağ önleyici olarak önleyebiliriz. Şampuan ve 2 günde bir yıkarsak, onunla ilgili şampuanı kullanırsak hem yağlamayı önleriz hem de saçta daha uzun süreli yıpranmaya karşı da önlem alabiliriz. Bu şekilde kullanabiliriz.
Saç dökülmesine ne iyi gelir?
İki tane farklı ürün önerebilirim saç dökülmesiyle ilgili. Kullandığımız bir şampuanımız var. Özel bir şampuan. Şimdi verebilirim. Davines olarak geçiyor. Dökülme önleyici bir şampuan. Kendisi İtalyan markası. Onu kullanabilir arkadaşlar. Dökülme ile ilgili. Bir de bakım önerebilirim. Saç bakımı. Home serisi var. Hatta arkanızda da gösterebilirim birazdan arkadaşlara. Farklı ürünü denersek güzel olur.
Yanak bölgelerine ağda mı kullanmalıyız, jilet mi kullanmalıyız?
Şöyle biz genelde ağdayı tercih ediyoruz. Neden tercih ediyoruz? Ağda kökten aldığı için çözüm olarak onu kullanabiliriz. Yani çoğu müşterimiz de onu bize tercih ettiriyor. Jilet aldığımız zaman ucunda bırakıyor az çok. Bıraktığı yerde de siyahlaşma olayı çok çok fazla jiletle aldığımız zaman. Yani ağdayla alsak bizim için, müşterilerimiz için daha iyi olacağını tahmin ediyorum ve öyle uyguluyoruz. Veya makineyle de alabiliriz. Tüyler için onunla ilgili makineler var, ufak makineler. Makinesi ve tüy makinesi diye geçiyor. Onu da o şekilde de kullanabiliriz. Jilet kullanmak yerine ağda veya yanak makinesini tavsiye ederim.
Saç spreyi zararlı mıdır?
Saç spreyi zararlı mıdır? Şöyle, saçın yapısıyla mesela ince telli saçlar için bir tık zararlı olabilir. Çünkü yıpranmış ve ince telli saçlarda biraz problem yaşatabilir sprey. Ama gün içerisinde sıktığımız spreyi akşamından yatmadan önce kullanırsak, yani düzenli olarak onu yıkarsak zarar olacağını tahmin etmiyorum. Zararlı da olmaz zaten. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Spreyi sıktıktan sonra akşamında size önerdiğim mesela Homeline serisi şampuanı kullanırsanız onun da ona faydası olacaktır. Bu şekilde önleyebiliriz. Sadece gün içerisinde spreyi sıktığımız veya wax olsun, bunların zarar görmemesi için saça sadece şampuanı veya akşamında yıkarsak uyumadan önce hiçbir şekilde zararı olmayacak.